Temizlik odasında seni bir sürpriz bekliyor.
Ada. Ada. Sen beni burada bekle, tamam mı? Sen bekle beni. Ah Ada, ah.
Emin misin bunun işe yarayacağına?
Hem de çok eminim. O kadar eminim ki ortalık savaş alanına dönecek. Sen benim dediklerimi unutma. Tamam mı?
Benim IQ'm 133 yalnız. Hatırlatayım da.
Yani hem güzeliz hem akıllıyız. Şimdi anladım.
Neyi anladın pardon?
Erkekleri nasıl korkutarak kaçırdığını.
<laughs> Ay Rüzgar.
Hı hı.
Lütfen hemcinslerini bu kadar küçümseme. Hepsi senin gibi vasat değil. Bak Bora'ya.
Ben size göstereceğim. Vasatlığı göstereceğim. Hepinize göstereceğim. Ama şu an vaktim yok. Benden haber bekle.
Neredesin? Buradasın. O balondaki öpücüğü alırım senden yalnız, tamam mı?
Ama ne yapıyorsun? Biri görecek.
Ama sen bana böyle şeyler yaparsan ben hiçbir şey yapmadan duramam ki. Kendime mukayyet olamam. Yapamam Ada.
Sen onu diyorsun.
Hı hı, onu diyorum.
O şey...
Ne?
Yeni yazım için ufak bir fragman.
Hmm.
Neymiş senin yeni yazının konusu?
Bir deliliğe iki kişinin sığmasıdır aşk.
Bir deliliğe iki kişinin sığmasıdır aşk. Güzelmiş. Çok güzelmiş. Eğer yardım lazımsa ben de bir şeyler karalayabilirim. İster misin? Gerçekten.
Yeterince deli misin?
Bekle ve gör.
Oh.
Delilik nedir? Nasıl deli olunur? Deli. Hepsini göstereceğim. Bekle.
Tamam.
Bekle ve gör. Göreceksin.
Deli deli.
Bir deliliğe iki kişinin sığmasıdır aşk. Delilik, aynı şeyi deneyip farklı sonuçlar almaya çalışmaktır. O halde dünya kurulduğundan beri sonuçlarını bildiğimiz halde denemekten vazgeçmediğimiz aşkın delilik olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aşk öyle bir şey ki bir deli gömleğine iki kişiyi rahatlıkla sığdırabilir.
Lütfen şifreyi giriniz.
Tuğçe'cim başlayabilirsin.
Ada!
Tuğçe Hanım niye bağırıyorsunuz? Buradayım ben.
Biraz çabuk olur musun? Çabuk yanıma gel. Çok acil bir durum var.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Biri mi öldü? Tanıdık mıydı? Kim?
Ay saçmalama, kimse ölmedi. Şarj aletimi bulamıyorum ve telefonumun şarjı bitti. Acil bir telefon konuşması yapmam lazım.
Anladım. Tamam Tuğçe Hanım. Ben benimkini şimdi size...
Aynen öyle. Bence de çok harika olur.
Benim şarj aleti.
Şifresi neydi bunun?
4 tane 3.
Tam söyle kaç?
4 tane 3.
Tamam. Tamam şimdi sen bana koş bir kahve getir hadi. Ben bu telefon görüşmesini kahvesiz yapamam. Koş, acele et.
Bakiyem çok yok ha ona göre.
Koş.
Selin.
Ay ilaçlattık dediler de işe yaramış mıdır? Böcek möcek olmasın aslanım.
Nergis'im ben hırsız diyorum, sen böcek diyorsun. Allah aşkına ya.
Aa evet. Doğru diyorsun. Hırsız da olabilir. Sessiz olalım. Ay Aslan sen o zaman odalara bak. Ben buraya bakayım. Bir şey olursa bağır ama, tamam mı? Hiçbir şey alınmamış. Her şey olduğu gibi duruyor. Orası nasıl?
Odalarda da bir şey yok.
Allah Allah. Niye çaldı ki bu alarm şimdi? Arıza var demek. Bir baktıralım aslanım, ha?
Ben bir bakayım ben. Dur ben bakarım.
Yok yok. Allah aşkına sen dokunma. Temiz temiz gösterelim biz bunu. Sonra başımıza iş açılmasın Allah aşkına.
Alınıyorum ben ama Nergis'im böyle.
Aslancığım şimdi garantisi marantisi bozulur. Ondan diyorum ben.
Hı hı.
Yani biraz havalanması lazım sadece.
Bunun ne işi var burada?
Ne ya?
Nasıl yani? Şimdi teyzem baya baya işten ayrılmamı mı istiyor?
Ben dedim, abla dedim, yapma dedim, etme dedim. Bu kızın kariyerini heba mı edeceksin dedim ama dinletemedim.
Dinlemez.
Dinlemedi. İşte sonra Selin aradı beni. Ben de apar topar koşturarak geldim yardım etmeye. Oy Ada. <laughs> Ben çok pişmanım. Ben çok pişmanım ablama Rüzgar'dan bahsettiğim için ben çok pişmanım ben.
Ah, teyze, teyze hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı vallahi, hiç iyi bir şey yapmadım. Ne yapacağım?
Ben ya.
Kızım bir dur, bir sakin olun ya. Nergis teyzenin de siniri zamanla geçer herhalde.
Sen şimdi bundan sonra attığın her adıma dikkat edeceksin. Hiç açık vermeyeceksin Ada. Vallahi ablamın tepesi bir atarsa.
Atarsa.
Neler yapacağını sen biliyorsun. Eyvah eyvah.
Abartmasak mı? Ya ne yapacak yani Nergis teyze? Gelip şirketi mi basacak kadın?
Yok kız ya, o kadar değil de.
Yani.
Ama yine de.
Nergis.
Ada! Ada!
Teyze.
Bu ne?
Enişte hoş geldiniz.
Ada bu ne? Bu ne Ada?
Oh. Teyzoşum.
Ada bu ne diyorum?
Teyzoşum gel sen biraz şöyle biz konuşalım gel.
Nergis sakin olalım.
Sakin olalım, sakin olalım, olamıyorum. Ada bu ne diyorum?
O Bora Bey'in kimlik kartı sanırım.
Aa! Bora Bey'in kimlik kartı sanırsın. Peki Bora Bey'in kimliğinin senin evinde ne işi var Ada?
Evimde mi?
Evet evinde. Sehpanın üzerinde duruyordu. Sen beni mi kandırıyorsun? Ha? Beni mi kandırıyorsun sen? Yok Bora'yı uzaklaştıracakmış da, yok Baht'ı inandıracakmış da. Kızım o kufacık aklınla beni mi oyalıyorsun sen? Ha? Bursa'ya gidiyoruz. Derhal Bursa'ya dönüyoruz. Ne yapıyorsun Ada? Ne yapıyorsun? Ada ne yapıyorsun?
Bursa kesin mi?
Ada dur diyorum. Ada alacağım ayağımın altına. Dur diyorum. Ada ay enişte bir dur ya.
Nergis, Bursa kesin mi? Bir şey söyleyin. Hoşça kalın, görüşürüz. Görüşürüz.
Bu ne?
Kimliğin bunun sende ne işi var?
Asıl kimliğinin benim evimde ne işi var?
Ne diyorsun Ada, ne saçmalıyorsun? Neyin hesabını soruyorsun benden şu anda?
Bilerek yaptın değil mi? Bilerek yaptın. Biri bulsun görsün istedi ve istediğin oldu. Tebrik ederim seni. Teyzemle eniştem görmüş ya. Ben dedim sana. Ben konuşacağım dedim ama beni dinlemedin. Burnunun dikine gittin. Beni hiçe saydın.
Tamam Ada, insanlar bakıyor, bağırma bana. Sus bir dakika konuşalım, tamam mı? Sakin sakin konuşalım.
O dürüstlük takıntın yüzünden her şeyi mahvetmeyi başardın. Tebrik ederim.
Ada sakin ol ve konuşalım diyorum, tamam mı? Anlatayım sana ne olduğunu.
Dinlemiyorum seni. Konuşacak bir şey yok. Konuşacak hiçbir şey yok. Bitti. Tamam mı? Ben senin gibi bir zorbayla yapamam. Olmaz.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun Ada sen?
Sen ve ben. Olamayız biz.
Olamayız.
Oh, aferin kuzuma.
Ada. Ada.
Yürü teyze, gidiyoruz. Yürü.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Senin mesai saatin bitti mi? Nereye gidiyorsun sen?
Maaşımdan kesersiniz Bora Bey.
İş yeri burası. Burası iş yeri. Çocuk parkı değil burası. Çıkamazsın. Kafana göre çıkıp gidemezsin buradan.
Ben ücretsiz izne çıkıyorum. Hadi bakalım. Hadi teyze, enişte yürü.
Ya Ada bir dur.
Allah.
Ada.
Siz niye geldiniz ki peşimden?
Ada sen ciddi misin? Anlamadan dinlemeden çekip gidecek misin yani? Bu mudur?
Evet, çok ciddiyim. Bu. Gidip bavulumu toplayacağım şimdi.
Ada.
Ya abla, ya bak çok, çok ileri gittin. Helak oldu kızcağız ya.
Yok yok, böylesi daha iyi. İleride bana teşekkür edecek bugün için Yasemin.
İnşallah ben Nergis'im, inşallah vallahi.
Aslan. Bir de sen başlama Aslan.
Ada.
Yapması lazım.
Ada diyorum.
Yok yok, ben gideyim bir an önce toparlanayım, size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim ben.
Ben de sana yardım edeyim, böyle tek başına toparlamak zor olur Ada. Ben de sana yardım edeyim, tamam mı?
Gerek yok.
Aa, çocuklar ne oluyor?
Biz gidiyoruz Zafer amca.
Ne?
Ne şükür.
Allah kahretsin. Ada! Bana bak, nereye gidiyorsun sen? Ha? Nereye gidiyorsun sen?
Çıkar mısınız dışarı?
Ne demek çıkar mısınız? Bitti bitti diyorsun. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun, bavulu alıyorsun?
Size ne? Sizi niye ilgilendiriyor ki?
Nedenini bilmiyorum çünkü. Ne yapmaya çalıştığını anlam veremiyorum.
Sizi kendimden kurtarıyorum Bora Bey. Sizi kendimden kurtarıyorum. Size göre değil bu ilişki. Siz gizli saklı iş yapmayı sevmezsiniz Bora Bey. Ben ailemle ne yaşıyorum, neyle uğraşıyorum, neyle mücadele ediyorum umurunuzda olmaz sizin.
Ada niye umurumda olmaz? Yok öyle bir şey. Niye böyle konuşuyorsun benimle?
Gördük. Gördük umurunuzda mı değil mi? Gördük. Gördük hepsini.
Sakin ol. Bana bak, gözümün içine bak. Gözümün içine bak ve söyle. Benden vazgeçtiğini söyle, beni istemediğini söyle. Eğer söyleyebilirsen seni bırakacağım. Gitmene izin vereceğim Ada.
Ada! Kuzum!
Aa.
Ne oluyor ya? Niye bağırıyorlar?
Anlamadık ki kapı kapalı.
Yok ben anlamıyorum ki Zafer Bey.
Vurun şöyle, vurun şöyle, vurun.
Senden bir cevap bekliyorum.
Ciddi. Ada!
Bunu yapmak zorundayım. Özür dilerim.
Aç kapıyı bak Ada, merak ediyorum.
Ne olur idare et, tamam mı? Ne olur idare et. Bizi bir süre ayrı bilsinler. Ayrıldık sansınlar. Teyzem baskı yapmaktan vazgeçer o zaman, tamam mı?
Ada diyorum.
Oğlum aç şu kapıyı, kırdırma bana.
Tamam mı? Hadi.
Ada. Ah, Ada. Ada iyi misin? Aç kapıyı.
Şey oluyor.
Ada bak merak ediyorum. Açın şu kapıyı. Ada iyi misin?
Tamam, açıyorum kapıyı. Bir dakika, kapı kilitlenmiş.
Ne oluyor?
Bırak bana, bana bırak, bırak, elleme, elleme.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ne mi yapıyorum? Bavulunu topluyorum. Hatta bavulunu alıp kendi ellerimle arabana koyacağım. Arkandan su bile dökmeyeceğim bir daha, bir daha geri dönme diye.
Dönme ha?
Dönme.
Dönmeye niyetim yok zaten benim.
Benim de seni bir daha görmeye niyetim yok.
Benim de sizi görmeye niyetim yok.
Tamam, tamam görme beni, bir daha görme.
Benim bavulumu bırakın.
Bavulunu alacağım şimdi kendi ellerimle, senin küçücük olan bagajına koyacağım.
Benim bavulumu.
Bakalım ne yapacaksın?
Benim arabam küçük mü?
İzin verir misiniz? Bir izin verir misiniz?
Benim arabam küçük mü?
Bana bak.
Ben koyacağım o arabaya.
Ben koyacağım.
Üstünü değişmedin, git kapıyı aç bari.
Kim?
Hadi sen bakıver kapıya bir.
Kaktıra kaktıra beni.
Aç kuzum. Aç. Hoş geldin Rüzgar. Kuzum buyur etsene <laughs> içeri Rüzgar'a.
Girdi zaten kendisi. Buyur etmeden.
Ay bunlar ne güzel çiçekler Rüzgar'cığım. Ne zahmet ettin.
Adacığım bu senin için.
Al kuzum. Al.
Efendim bunlar da size.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler. Çok incesin. Ay ben sağlık vereyim sana. Adacığım, aa, çiçekleri bir vazoya koysana.
Merhaba.
Hadi vazoya koy hemen gel.
Merhaba.
Teyze, keşke bana da haber verseydiniz.
Hadi. Hadi kuzum. Hadi. Oh teyzesinin kuzusu.
Tuğçe. Ha.
Ha, Bora selam.
Ben senin geleceğini bilmiyordum. Benim acil bir işim var, çıkmam lazım. Kusura bakmazsın değil mi?
Ha yok canım, ne kusuru. Ben Belma teyzeyi görmeye gelmiştim.
Anladım. Çok güzel. O zaman yarın ofiste görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz. Bora,
Ha.
ben atlamıyorum değil mi? Yoğunluktan falan yani bir iş yemeğimiz yoktu.
Yok. Benim başka bir işim var. Tuğçe. Konuşuruz. Hoşça kal.
Tuğçe, Tuğçe. Ne dedi?
Bir şey demedi ama canı feci halde sıkkın gibi.
Ben de bu yüzden çağırdım seni zaten. Hadi gel.
Hadi Ada. Hadi Ada.
Boza!
Yani böyle durumlarda ne yapılıyordu ben hatırlamıyorum ki.
Boza! Bozacı! Boza! Bozacı!
Bozacı.
Boza vereyim kardeşim.
Abi.
Buyur.
Seni bana Allah gönderdi biliyor musun?
Hadi ya.
Ne kadar güzel şapkan falan.
Tokat şapkası.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Ay sen bir de tatlının tadına bak. <laughs> Parmaklarını yersin. Adacım yaptı.
Eminim muhteşemdir. Yani Ada, eminim.
Boza! Bozacı! Bozacının şişesi! Kavuşamayanların neşesi! Sabahlar olmuyor hasretinden. Gel de bir göreyim güzel yüzünden.
Ay bu ne biçim bozacı ya? İstanbul modeli herhalde.
Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine.
Ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik.
Ne?
Tuz. Himalaya tuzu.
Aa getirmemiş miyiz? Aa karabiber de yok. Nasıl atladık bunu Yasemin?
Ben işte atladım.
Aa.
Bozacı. Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine.
Bravo.
Git buradan git. Biz istemiyoruz Bora boza.
Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum Ada. Ben geliyorum.
Ah, sakın. Aa, çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. Pış pışladım uyuttum şimdi. Hadi gidin burada. Git buradan.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ama içeriye. Geliyorum teyzelerinle konuşacağım. Hadi bakalım.
Öbür mahalleye. Öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmezsen hadi öbür mahalleye.
Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp.
Çok ayıp çok. Çok ayıp gerçekten çok ayıp.
Ay o kadar da laf ettik şimdi ama canım da çok boza çekti. Yasemin koş sepeti getir de sallandırıverelim.
Ay teyzoşumun canı boza çekmiş ya. İyi hadi aldım geldim ben. Tamam. Bozacı.
Şey oldu bu kız. Himalaya tuzunu <laughs> getireceğim dedi getirmedi. Ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi bakalım.
Pul biber, karabiber falan da getir. Ay hakikaten hiçbir şey getirmemişiz masaya.
Aha, evet evet. Hadi bakalım.
Bozacı abi bak bir arzun bir isteğin olursa beni araman yeterli, tamam mı? Buyur.
Teşekkür ederim ama yenge geldi ama abi dikkat et.
Geldi geldi. Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır bozacı.
Bravo, kolay gelsin.
Tamam.
Kolay gelsin abiciğim. Eyvallah. Eyvallah.
Bora ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun? Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım.
Ha, düşündün. İyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadı mı bu saatte kendini yordun?
Ada.
Ha tamam dinliyorum.
Tamam eyvallah. Ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum, tamam mı?
Ama ben hallettik sanıyordum bunu ya.
Biz hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam mı? Biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şey halletmedik. Sadece erteledik. Tamam mı? Anlık gelişti her şey.
Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser. Hadi sen git. Hadi git git git.
Ada. Sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen gidip teyzene her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın. Doğru mudur?
Doğru.
O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum.
Ay sakın. Sakın sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin?
Ne mi anlatacağım? Senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım Ada. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım.
Bora bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun?
Anlamıyorum Ada. Anlamıyorum çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni? Ada, seni bu kadar korkutan şey ne? Baht mı gerçekten?
Yarın konuşalım lütfen. Beni daha fazla zor durumda bırakma.
Neden? Neden gideyim? Yani bana tek geçerli bir sebep söyle Ada. Neden gideyim? Bahta inanmamı bekleme benden. Kusura bakma.
Lütfen Bora. Lütfen.
Tamam. Tamam. Kabul ediyorum.
Ah, oh.
Ama tek bir şartla.
Ne?
Bir yemek yiyeceğiz. Yarın akşam.
Tamam kabul.
Baş başa.
Tamam kabul. Kabul ettim. Hemen kabul ettim. Oldu. Kabul.
Kahvelerimizi de içtiğimize göre fal falan dediniz ama benim pek vaktim kalmadı. Ben kalkayım. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Olmaz.
Ne oldu?
Boza. Boza içeceğiz ya. Tabii.
Yasemin.
Canı çekmiştir şimdi çocuk. İçsin de öyle gitsin. İç öyle git. İç.
Yasemin ablacığım ben bugün yeterince yedim, içtim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama benim kaçmam lazım. Gerçekten gitmem lazım.
Boza içmeden bırakmam. Katiyen bırakmam. Vallahi bırakmam. Billahi bırakmam. Boza içelim.
Yasemin! Çekil.
İçseydik boza.
Teşekkür ederim.
Tarçın dökerdik.
Bir dahakine.
Ben izninizi isteyeyim.
Bir dahakine.
Çok memnun oldum tekrardan.
Arkadaşlarına götürürdüm.
Çok teşekkür ederim.
Bekliyoruz yine. Görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Arkadaşlarına götürürdüm. İş yerinde içer zihniniz açılırdı.
Onu da yaparız.
Oğlum tarçın dedin, dökeceğiz dedin.
Ben
Ağzını içeceğiz.
Aa,
Oldu. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Tutan mı var oğlum? Git hadi, iyi akşamlar.
Boza nerede?
Ya teyzoşum ya, biz burada konuştuk konuştuk, canımız çekti, böyle bir yükseldik bozaya. İndim aşağı baktım yok. Gitmiş üç kaç sokaktır onun peşinden koşuyorum, yakalayamadım. Çok hızlıydı. Çok hızlıydı, yakalayamadım.
Hayret. Normalde senden kaçmaz ama.
Bu seferlik öyle olsun. Canım sağ olsun.
İyi, ben de gidiyordum zaten.
Hadi bekleriz, yine bekleriz. Ayaklarına sağlık Rüzgar'cığım.
Hadi git, uyku saatim geldi benim de.
Ayağına sağlık oğlum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Görüşürüz, yine bekliyoruz.
Sağ olun.
Hadi.
Aa, biz nasıl yetiştirdik bu kızı ya?
Çok güzel yetişir maşallah.
Ayıp değil.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.